Merhaba arkadaşlar, POCOLAZ bir kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda SalonAbidina yani emoji var.
Hepinize merhabalar. Sevgili POCOLAZ izleyicileri, bugün Hello Neighbor oynuyoruz.
Ve Hello Neighbor'ın yeni bölümü gelmesi için büyük ihtimal oyunu şimdi bitiremeyeceğiz ama yeni bölümünün gelmesi için bu videoya on like on like gelirse yeni bölüm gelecek.
Ben araba ay araba diyorum.
Arkadaşlar emoji şu an farklı bir oyun oynuyor. Emoji ses çıkarmazsan mutlu olurum.
Tamam. Peki şöyle ses çıkabilir mi?
Hayır.
Tamam kanka.
Bu arada emojinin kanalına da Asphalt Nitro geldi.
Bunlar.
O videoyu da Asphalt Nitro oyunu geldi.
Uy.
O oyunu da izlemeyi unutmayın. O da çok güzel.
Ama birazcık ses sıkıntıları var. Tabii burada ses sıkıntısı yok çünkü Pokolaz'ın tableti gerçekten mük. Bir de affedersiniz ama hayvan gibi. Gerçekten hayvan gibi. Bir de aynen dev gibi ekranı var.
Harbi hayvan gibi tablet.
Sonsuz.
E arkadaşlar, beni bir elli abone yapın. Öyle bir canlı yayın açacağım ki.
Arkadaşlar lütfen abi dört aboneyiz. O dört abone de kendim ve POCOLAZ.
Evet.
Yani
Emojini bu arada beş veya altı, beş abone olabilirsin.
arkadaşlar.
Galiba anneannemin telefonundan sana aboneyim.
Tamam.
Kendi
Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar.
Emoji senin üç tane hesabın vardı. Bir kişi birisinden abone değilsin kendi kanalına.
Arkadaşlar bu arada e, lütfen bana da abone olun. Bana abone olmuyorsunuz.
Gece evinizi basar.
POCOLAZ. Evet.
Oyuncak silahla.
Ve POCOLAZ video atmaz.
Beni pek sevmiyorlar zaten.
Lütfen. Biliyorum.
O zaman
Beşiktaş'a bok demişler. Arkadaşlar bakın. Şu anda Pokolaz'a bir bildirim göndereceğim. Ve yukarıda onu göreceksiniz. Bakın şimdi. Abonelikler. POCOLAZ alttan tire bir. Hmm.
Evet, POCOLAZ'ın bu videosunu da izlemeyi unutmayın. Şu anda like attım bakalım.
Arkadaşlar videolama like atıp abone olun.
Kanka niye bildirim gelmiyor? Bildirim gelmesi gerekmez mi?
Ben de gelmiyor. Ben bildirimleri sildim çünkü.
<laughs> Anladın.
Arkadaşlar bir de SalonAbidina ve POCOLAZ bire de abone olun. Trenli bir oyun oynayacağız. Oyunun ismi
Ben şunu izleyeceğim. Sen de video çek.
Emoji kulaklığınla izle lütfen.
Kulaklığımı getirmedim. <laughs> Benim tableti tutar mı?
Şu an buradan
Tutuyormuş. Kanka bunu bana versene.
yok.
Çok lazım var ya.
Arkadaşlar şu an bunu aldım.
Sesi kısıp izliyorum. Sizin için. Hepsi sizin için.
Arkadaşlar bu video bugün iki video gelecek. İlk video Hello Neighbor, ikinci video ise bil, bilmiyorsunuz, söylemeyeceğim, sürpriz.
Arkadaşlar bu arada e, ismim, e, sesim gelmiyor POCOLAZ'ın videolarında. POCOLAZ'cığım lütfen birazcık e, telefonu yani şeyin tabletin birazcık ya, mikrofonu yakınlarına koysan duyulacak.
Hayır.
Ama koymuyorsun.
Yakınında zaten, dibine koyuyorum. Ama anneannemin telefonundan iyi ses gelmiyor. Aynı senin tabletin gibi. Aga be, aga be.
Kanka şey yapayım mı kanka?
Lan Hello Neighbor geliyor.
Eller bekle kalmış işte. Neredesin misin işte.
Lan ne yaptı bu?
Bu ne oldu? Düzeltin şunu. Neyse ben POCOLAZ'ın videosunu izleyeceğim.
Lan lan.
Kanka bu niye dört yüz seksen p? Hemen bir bin seksen p yapayım. Kanka bugün video çekelim mi? Hani sepet yolculuğu oyununu, oluştur oyununu oynamıştık ya.
Çekelim.
Onu bugün bence tekrar oynayalım.
Onun, onun ikinci bölümü de Emoji'nin kanalında.
Evet. Ee, benim kanalımda olmayabilir. POCOLAZ'ın kanalında olabilir. Üçüncü bölüm de olabilir. Dördüncü bölüm de benim kanalımda olabilir. Bilmiyoruz arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Bizim sağ solumuz belli değil arkadaşlar. Sürpriz. Her şey sürpriz. Artık benim kanala abone olursanız bakarsınız, izlersiniz kardeşim.
Arkadaşlar Emoji'nin ben videolarını beğeniyorum ama şey bir sıkıntı var.
Emoji.
Neymiş?
Videoların uzun, çok uzun ve o videolarda çok eğlenceli oyunlar oynayamayabiliyorsun.
Kanka zaten eğlenceli oyun oynayamıyorum yani. Eğlenceli oynayacak oyun bulamıyorum abi. Macera oyunları, aksiyon oyunları bulmaya çalışıyorum. Ee, yani çeksem de ses gelmiyor. Ses gelse tamam abi. Oynarız. Ben her gün düzenli olarak video atarım senin. Ama arkadaşlar gelmiyor. Ya ses gelmediği için ses affedersiniz ama bok gibi olduğu için olmuyor. Ama arkadaşlar bu sorunu en yakın zamanda çözeceğim. Bilmiyorum arkadaşlar. Çözeceğiz Allah'ın izniyle. Yani arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Salon Abidina kanalına, Salon Abidina fan kanalına abone olmayı unutmayın. Umarım Salon Abidina Salon Abidina'nı etiketlersin.
Etiketlemeyi bilmiyorum ki.
Kanka etiketliyorsun ya. Başlığını biliyorum. Kare.
Etiketini söyleme bak.
Hı?
Etiketini söyleme şimdi.
Ya oğlum etiket değil. Ben mi anlatamıyorum sen mi anlamıyorsun bilmiyorum.
Boş ver arkadaşlar.
Boş ver. Çok da umurumuzda. Yani. Arkadaşlar ben dur lan. Ben de buradan video çekeceğim. T V'den devam edin. Bir sepet yolculuğu oluştur. Kanka sizin televizyon. Kanka bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar POCOLAZ bir kanalına like atıp abone olun. Salon Abidina Fan kanalına like atıp abone olun. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.